Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni bir videosu ile beraberiz. Bugün Bibi karakteriyle tek hesaplaşmada bolluk ve kıtlık haritasını oynayacağız. Uzun süredir Brawl Stars gelmiyordu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup aşağıda yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler diyorum. Hadi geçelim maça. Bakalım. Dynamike'da Rosa var. Böyle Rosa. Hoşt. Ama bu var ya bizi değişer ha. Şöyle ultimi de attım. Şöyle dört. Şöyle altı, yedi, sekiz tane enerjim oldu. Ortanın hepsini ben aldım. Böyle robot yürü git. Vuralım robotu. Şöyle aldım. Bak Emz bak. on bir tane enerjim var. Yani bayıltırım Emz. Ben ortaya korkusuzca giriyorum zaten. Kimse bir şey yapamaz. on bir yüküm var. Abi hissettin mi? Nasıl kaçtın ya? Aha. Bo kardeşim, güle güle kardeşim. Evet, ilk winimizi aldık. İlk ilk maçtan güzel bir win. Ortaya alan kazanıyor. Böyle yani resmen. Güzel bir win. Devam devam edelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup aşağıda yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Jackie. Ben bu sefer ortayı salacağım. Şurada iki tane var. Güzel iki tane de. İkisini aldık. Jackie hepsini topladı ki. Sen abi resmen adama çok az vuruyor. Gel bo gel. Hop. üç yaptık. Robot kova. Ne oldu lan orada? Oha Nani. Oha oha. Anan iki. Çok güzel fake attım. Yani Nani. Çok vuruyor be.
Jackie'yi bile aldığına göre kaçtık Jackie'ye. Şöyle bir üstten dolaşalım. Yukarıda Bo var, Nani var. Bir kişi kayıp. Bunlar da burada. O da Nita'ymış. Robot robotu alabilirim aslında sağ üstte çekip. Böyle robottan kaçtım. Ya yapma be. Şöyle artık ro o zaman şey alacağız, robotu alacağız. Başka çaremiz yok. Vurdum. on bir bin. dokuz bin. Az kaldı canı. Vurdum şöyle. yedi tane yükümüz oldu. Burada bir yerde. Nerede lan Nita? Şöyle Nita'ya saldım robotu. Hadi çok güzeldi be. ikide iki, iki yaptık. Güzel bir win daha. Bibi Show. Videomuz kaydediliyor. Güzel. Diğer bir maça geçelim. Daha çok Brawl Stars için arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Oğlum buna niye vurmuyorsun ya? Oto spam mağduru. Ortayı kim aldı ki acaba? Ah. Ah be, canı çok low'du ya. Lan yere git. Lan. Ha? Çok güzel. Şuradan da iki enerjiyi çaldım. Bakalım artık. Ortanın kontrolü bizde. beş yerine şöyle bir yedi falan olsaydı güzel olurdu da. beş değil. Ha burada bir bibik var. Gel bibik. Vur bibik. Çok güzel be. Ne güzel çaldım yalnız ha. Bir robot daha mı? Şöyle zaten çok vuruyorum. Al, he, hemencecik alırım. Bak Daryl'a bak. Şöyle köşeye çektim.
Daryl iki enerjim var bak. Bayıltırım Daryl. Bak nasıl kaçıyor bak. Heh. Ben şöyle bir robot mu alsam? Alayım robotu. Ben öküz gibi vuruyorum. Şöyle on altı yük oldu. Bu maçta win. Yani ikisi üzerime full oynamazsa. Şuradan Gale'a ayar aldım. Gale sen bir yürü git kardeşim. Oğlum ne güzel şey yaptın lan beni. Lan öleceğim lan. Lan yürü git. Oğlum birinciliği verdim buradan. Gale çok güzel beni. Orada mal etti resmen ya. Miton fake attı orada ya. Kardeşim ya. Neyse. Üçüncü maçtan da bir ik-, ikincilik aldık. Şu ana kadar eksi yemedik. Güzel gidiyoruz. Ortayı saldı büyük karakterler. Ön lan Jacky. Çok güzel. Şöyle ortanın sahibi yine biziz. yedi enerjimiz oldu. Robotu alalım robotu. Ya da yok ya, robot almayalım. sekiz kişi var. Yok mu kimse ortada cidden? Şöyle robotu dolaştıra dolaştıra alırız gibime geliyor. Oğlum yürü git. Ha yürü git. Öyle yine bir tur daha dolaştıralım robotu. Abi nerede bu kişi? Niye, niye bu kadar hızlı azalıyor oyuncu sayısı? Bul yürü git. Şöyle şunu attım. üç enerji daha. on üç enerjim var. Şunu da alayım. Kaç tane robot kestim? Şöyle şunu köşede alayım. Tik vermiş. Tiki rahatça alırız. Şöyle.
on altı enerji oldu. Ben Bull'u oynayacağım. Bull'u aldık. Tik kaldı. Tik'i de alalım. Aga iki enerjili. Güm. Evet. Dördüncü maçta üçüncü winimizi aldık. Çok güzel maçlar oluyor. bibi Show. bibi şöyle bir yirmi şey yapsak, rütbe yapsak çok güzel olur. Videomuz kaydediliyor. Güzel. Arkadaşlar ilerleyen videoda hangi oyun veya hangi tarz içerikte video geleceğini aşağıda yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şöyle hepsini aldım ki ben. Oh eyvallah Jesse. yedi enerjim oldu Jesse. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Oh Jackie'yi de aldık. sekiz enerjimiz oldu. Cin kardeşim bak bayılırsın Cin. Jesse vardı burada bir yerde. Nerede o? Şöyle Rosa'yı darlasak. Lan yürü git alana. İnşallah. Boşa attım lan ultiyi. Heyecan <laughs> yaptım. Cin kardeşim. Gel. Az önce şekil yapıyordun. Ne oldu? Ne oldu, az önce şekil yapıyordun? Aga Jesse'ye bak, robotu almış. Aga. Gel Jesse gel. Şöyle. Ya Tik bak. on dört enerjim var Tik. Bayılırsın. Ben Tik, Tik'in robotu bana saldırdığı için tek atarım. Sen ve bana sıkmak ha Tara. Yürü git alana. Hırta bak ya, oradan şey yapıyor. Evet, kalan oyuncuyu arayacağız şimdi. Frank mi? Nerede lan? Buldum ve Frank'e bile resmen iki attım yani. Adam en çok cana sahip karakterlerden biri. Hatta en çok cana sahip karakter sanırım. Son bir maç daha atalım.
Şöyle aldık emzi. Güzel. Şöyle içeriye ultimi attım. Kütür kütür vuruyorum. beş yüküm oldu. Jackie senden onu alacağım yeğenim. Şunu Jackie'ye satabilir miyiz robotu? Yapma. Yere git lan. Vur Barley, vur Barley, vur Barley. Allah Allah Allah. Barley ile ortaya oldum. Gel lan buraya Jackie, ne oldu lan? Çalıyordun hani. Ne oldu lan? Barley'e üzüldüm ya. Yalnız fena sıkıştırdım kendimi. Şöyle bir can basalım. üç enerji daha. Leon kaldı diye biliyorum. Allah belanı. Korktum. Ya kardeşim bir yürü git ya. Ben, ben, bence ben aldım. Kim almış? Biz almışız. Güzel. Son dört kupa kaldı. Girelim maçımıza. Bakalım son maçımızı alabilecek miyiz? dört kupa lazım. Bu sefer ortaya girmeyeceğim. O şeye. Lan yere git. Lan yere git. Öldüm ki. Son anda aldım var ya. Şu e, aksesuar olmasa zor alırdım. Lan Bibi öl lan. Lan Frank yürü git. Ne güzel attın lan ultiyi. Ne güzel attın lan sen. Lan yürü. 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 Ne oldu Frank? Şekil yapıyordun. Gale geldi. Abi. <laughs> Bak ya hareketlere bak. Ulan Gale. Var ya fena trolleniyorduk ha. Biraz daha alan gelmiş olsaydı alan ölüyordum büyük ihtimalle. altı tane yükümüz var. Bo var. on bir yüklü bu bul var.
Şöyle robot aldık. dokuz tane enerjimiz oldu. Bul çok sıkıntı yalnız ya. Bu nerede böyle tim olayım ben. Ha geri zekalı. Alacak bak mal ya. Ya bu. Bakalım yani pusmaktan başka çare o, o bul beni parçalar yani. Ananınki robot burada. Kaç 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 kaç. Robot kimde? Bizde olmasın. Allah belanı ya. Çok belliydi ya. Bak boya bak ya, boya bak. Evet, yirmi rütbe Bibi. Çok güzel oldu. Bibi'yi de yirmi rütbe kastık. Böyle çıkış diyelim. Kaç kupa kasmışız? elli altı kupa kasmışız toplamda. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlar kısmında fikirlerinizi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.